Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gunleme ile birlikte karşınızdayım. Böyle bir salak. Bir tane sümsük. Sen beni nasıl vuracaksın? Söyle. Doluyor. Tabii sende rahatsızlık var. Kaçamadım. Burada mı kaçılıyor? Pardon. Arkadaşlar. Ben oynamayacağım ya. Bak ya, doğduğum gibi kalkanım. Öldürdüm sonunda. Arkadaşlar, ben M4'te bayağı iyiyim. Yani VS'ye çağıracaksanız gelmeyin daha iyi yani. Bir görüyorsunuz değil mi? Nasıl yapıyorum? Direkt bayılıyor. Sadece o silahta kötü. Öyle gelip de salak salak laflar atmayın. Mal mal böyle neymiş? Oynamayı bilmiyorsun. Hızlıca bitirelim. Ne güzel Erangel Merancel falan da oynadım. Yanlışlıkla gittim kaybettim arkadaşlar. Mal gibi. HS gidiyor. Sarı şekilde bir şey göstermiyor bakın. Böyle göstermesi lazım. Çanta koleksiyonu yaptık anasını satayım. Uy. Bundan böyle o dehşet yararım kafası. Göster oğlum. Tamam. Çanta koleksiyonu. Göster oğlum. Bu arada arkadaşlar ben keskin nişancıda da bayağı iyiyim. Ona göre. VS gel bot demeyin. Yoksa aklınıza Çok hızlı kafayı yararım arkadaşlar. Biliyorsanız. Videolardan da ilginizi umarım çekmiştir diyecektim. Çanta koleksiyonu yaptık arkadaşlar ya. Burada şöyle bir mermiyi çoğaltalım. Direkt kafaya gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Benim eğimim. Size hassasiyetleri de vereceğim. Oynamayı bilmeyenlere vermiyoruz tabii ki. Şuraya bırak lan. Çantayı. Hızlı hızlı bitiriyorum. Çantalar da gitti. Arkadaşlar. Benim hadi bir tane daha sizin için WoW oynayayım, sonra kapatayım. Diğer videoda iki kere Erangel oynadım. Bir tane TDM oynadım. İki kere WoW oynadım. Yanlışlıkla videoyu sildim. Kuruluşu, config skin kuruluşu zaten kanalımda arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bakarak yapabilirsiniz. Sizin için bir kere de 1v1 M24 oynayayım. Şarjım az. O yüzden. Şarjım şu an 40 falan olsaydı arkadaşlar size çok iyi video çıkartabilirdim. Erangel daha fazla oynardık. Full rütbe, full rush oynardık. Nerede o? 1v1 M24 dedim. Neler çıkıyor?
Tekli arena. Tamam, benim oynadığım bu. Moza. Bir saat şimdi gidecek arkadaşlar ya. Çok az kişi oynuyor zaten. Botlar çünkü korkuyorlar bu arada benden denk gelecekleri için. He? 2 dakika durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlattım. Bir kişi varmış. AMR'de fazla kişi. Ben AMR'yi sevmiyorum. Hangisinde daha fazla? Az var. ASMR video. Lan! Lan! Here. 3 2 1 0. Haydi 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 haydi. Haydi ata, haydi ata, 2 4 2 haydi. Şimdi ağzınıza sıçacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Ağızlarına ulu ulu sıçacağım. Lan oy, bok gibiymiş ya. Çık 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 çık. Ben bunu normal 2-2 sandım ya. Normal 2v2'ye zannettim. Öyle değilmiş. Çık. Boşu boşuna oynadık hanımı. Haydi ata, haydi ata, haydi. Convector, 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 A, O, A, I, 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 T, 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 T. Bu ne? Arkadaşlar hiç sevmiyorum şu linçlerinizi. Aman ha. Şaka şaka. Ben öyle cringe kızlar gibi konuşmam.
Niye? 2 4K olan, oha ne ara 2K'ya düştü. Vay anasını. Adamın ismini okuyacağım. Hazır mısınız? Ebehava. Adamın ismi bu. Ben Arapça biliyorum arkadaşlar. Size rahat olun. Siz yorumlara yazın. Ben yazarım. Ben biliyorum arkadaşlar nasıl dil değiştirildiğini. Ben Kore yaptım, Arap yaptım. Ondan sonra Brighton o kulüp değil. Bir tane de il var, Arap ili. Brighton Arabik yaptım. Ayarlara basıyorsunuz. Orada dil çıkıyor arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. İstediğiniz ülkeyi seçiyorsunuz. Bu kadar basit. Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan? Salak. Atla. Bravo. Atla evladım. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin.
Hadi. Çekini koy.
Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Mükemmel hassasiyet. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Victor vurdu. Victor her zaman vurur. Ya. Tam ben vuruyordum arkadaşlar. Siz o ayrıntıyı gördünüz zaten. Ya beni kaldırsana kanka şurada. Bizim adam da öldü. En azından ben bir adamlara vuruş yapıyorum. Yine korkmadan dimdik ayaktayım diyeceğim ya. Ya bu çocuk ikide bir açıyor ama şeyini. Hadi be. Ya. Bu adamda bir şey var ha. İkide bir kaçarak kikire.
Ya. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Basit değil ama basit. Böyle yaparsanız kardeşim, biriniz oradan diğer adama vururken vurursanız böyle çıkarlar. Oyunun tadını da bok ederler siz böyle yaparsanız. Siz lütfen şöyle olmayın arkadaşlar. Bir de karşıma çıkarsanız küfür yersiniz. Siz sakın böyle olmayın. Bunu bırakabilirsin.com. Yeşilay. Bunu bırakabilirsiniz.com. I am Jose Mourinho. Bunu bırakabilirsin.org. Yine piç gelmiş mi karşıya? Ha? Hop patron böyle piç. Ha, yine bot. Bu kıyafeti giyen herkes bot oluyor çünkü. Kanka. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Söylesene. Bırakabilirsin nokta org. Göster. Ya hak. Onu satayım. Sen onu baydın mı? Yakup'u baymış. Ha, onu baymış. Kanka. Arkadaşlar götüm durmuyor götüm. Aa, adamdaki sete bakın. <laughs> Ah! Altıma sıçtım. Bitir beni. Beni bitir. Beni bitir. Ne olur bitir ya. Beni bitir. Amına koyduğumun çocuğu. Yararım o. Bırakabilirsin nokta. Şaka lan şaka. 2 dakikada da alacak birisi değiliz biz. Oyuna mı çıktın? Oradan sen beni vur bu şekilde. Ronaldo ödülü ver. Hayır, onu vurma, onu vurma. Ya sana söyleyeceğim ki. Arkadaşlar ben buna söylemem lazım.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Salakla uğraşıyorum. Yemin ediyorum kendisi bir mal.